Bu çok ağam.
Şehzadem, Hüseyin Ağa'ya itimat edebilirsiniz. O da benim gibi yolunuza baş koymuştur.
Rabbim yolunuz açık, kılıcınız keskin eylesin şehzadem.
Âlâ.
Mesele nedir Atmaca? Acil olduğunu söylemişsin.
Altınları asilere götüren ağanın yerini tespit ettik.
Hadi gidelim.
Paşa Hazretleri.
Ne dikiliyorsun be adam, aç kapıyı.
Bağışlayın paşam, ancak sizi içeri alamam.
Sen eceline mi susadın? Karşında Sultan Süleyman Han'ın damadı var.
Ne oluyor burada? Paşam, siz miydiniz?
Ruznamçe defterlerini tetkik edeceğim. Lakin ağaların densizlik edip almıyorlar beni içeri.
Onların bir suçu yok paşam. Emir böyle. Hünkârımız yahut kubbe vezirlerinin izni olmadan kimseyi içeri alamayız.
Rüstem Paşam.
Ali Paşa gel. Lütfü Çelebi ile muhabbet ediyorduk. Kendileri içeri girmeme müsaade etmiyorlar. Yasakmış.
Aç kapıyı Defterdar Efendi. Rüstem Paşa benimle. Bir sual eden olursa benim müsaade ettiğimi söylersin.
Buyurun Paşa Hazretleri.
Gördün mü halini?
Gördüm paşam. Kireç gibi oldu yüzü. Belli ki sakladığı bir şey var.
Her neyse o. Buluruz inşallah.
İzzet sen misin?
Hayrola? Siz kimsiniz?
Yaklaşmayın. Gelmeyin üstüme! Yaklaşmayın. Canınızı yakarım.
Şehzadem siz bekleyin.
Düzmece Mustafa İhsan'ın altınları sen göndermişsin. Kimden emir aldın anlat.
Siz... Siz kimsiniz? Bütün bunları nereden biliyorsunuz?
Konuş bre deyyus. Şehzade Bayezid'e kim tuzak kurdu söyle!
Ben... Ben...
Bu hiç iyi olmadı Atmaca. Bak Osman'ım, elim burada olacak, baş parmağım burada. Sonra kirişi birden bırakacaksın. Tamam.
Tamam.
Tabii bu işlerin asıl ustası Tuğrul Bey. Namı diğer Atmaca.
O kim baba?
Rahmetli Mustafa amcanın yoldaşıydı. Şimdi benim müsahibim. Kütahya'da tanışırsınız. Size usta tirandaz olmanın nice sırrını ve adabını öğretir. Hadi deneyelim.
Şehzadem, başka tarafa gidelim isterseniz.
Neden yanlarına gidemem?
Olmaz şehzadem. İsterseniz saraya dönebiliriz.
Murat! Ok atmayı biliyor musun?
Hı hı.
Denemek ister misin?
Hı hı.
Al bakalım. Göster bize marifetini. Heyt biri aslan parçası. Bu işlere yatkınsın anlaşılan.
Hı hı. Babam Şehzade Mustafa'ya çekmişsin diyor. O da benim gibi savaşçıymış.
Demek baban kardeşlerinden bahsediyor ha?
Merhum Cihangir amcamı sıkça anıyor. Çok akıllıymış. Çok okur, her şeyi bilirmiş.
Öyleydi. Allah rahmet eylesin. Peki babam benim hakkımda ne diyor?
Siz hemen öfkelenir, çabuk parlarmışsınız.
Hadi okları toplayın, bir atış daha yapalım.
Şehzadem,
Hadi sırayla.
şehzademiz Murat'ı götüreyim mi?
Bırak oynasınlar.
Hünkârım, naçizane bir hediye. Kabul ederseniz şeref duyarım.
Ne yapsan nafile. Şehzademin düğünü burada olacak. Payitahtta. Hoşuna gitmediğini biliyorum. Lakin belli etmeyebilirdin. Hünkârımızın huzurunda bu yaptığın hiç hoş olmadı.
Ben senin gibi ikiyüzlü değilim kardeşim. Tıynetim müsait değil böyle sahtekarlıklara.
Hasetinden böyle konuşuyorsun değil mi?
Tadını çıkar bu günlerin. Zira yakında sona erecek.
Hünkârımızla aranız nasıl? İnşallah daha iyisinizdir.
Gittikçe uzaklaşıyoruz Rüstem Paşa. Şehzade Murat'ın sünnetin asitanede olmasına müsaade etti. Selim'in hainliğini ispat etmedikçe rüzgar benden yana esmeyecek.
Doğrusu sünnet iyi fikir. Bu vesileyle hünkârımıza daha yakın olmak isteyeceklerdir. Ama nafile.
Çıkar ağzındaki baklayı Rüstem Paşa. Bir şey olmuş belli.
Ahmet Paşa, divandan evvel beni çağırdılar. Belli ki defterleri tetkik etmemden rahatsız olmuşlar. Saraydan uzak durmamı istediler. Fakat o esnada hünkârımızın divandaki kafese geldiğini fark ettim. Divanı dinlemek istemişler. Elime böyle bir fırsat geçince Ahmet Paşa'nın üzerine gittim. Öyle şeyler söyledi ki hünkârımız hesabını mutlaka soracaktır.
Ne söyledi gafil?
Şehzade Hazretleri, Paşam,
Ne oldu Zal?
emriniz üzere Ahmet Paşa'nın sarayını epeydir takip ediyoruz paşam. Defterdar Lütfü Çelebi evvelki gece Ahmet Paşa'nın sarayındaymış.
Defterleri tetkik ettiğimi söylemeye gitmiştir. Sabahına paşa beni çağırdı.
Bu kadar telaş ettiğine göre bir halt karıştırdığı muhakkak.
Arzu ederseniz şehzadem, sorgu sual edelim.
Gerek yok, Atmaca halleder.
Atmacayı ne yapacağız paşam? Nefes aldıkça tehdit bize.
Daha zamanı var. Vakti geldiğinde bizzat kendi ellerimle alacağım canını.
İçeri hatun.
Ne oluyor burada? Ne istiyorsunuz? Yalvarırım bırakın beni. Yalvarırım. Ne istiyorsunuz benden? Ha? Ne istiyorsanız veririm. Şehzadem.
Anlat bakalım Lütfü Efendi. Arkamdan ne işler çeviriyorsun söyle.
Haşa şehzadem. Benim etimle budumla arkanızdan iş çevireyim.
Altınlardan bahsediyorum. Vezir-i Azam Ahmet Paşa'nın asilere yolladığı altınlardan.
Zinhar şehzadem. Yemin ederim benim böyle bir şeyden haberim yok.
Lütfi, ne kendini yor ne de beni. Daha fazla canını yakmak istemiyorum.
Acıyın şehzadem. Üç çocuğum var. Oğullarımın başı hakkı için altınları da asileri de bilmiyorum.
Madem ki üç çocuğun var, onlar için konuş. Babalarının günahı yüzünden canlarından olsunlar istemezsin. Öyle değil mi?
Ben masumum şehzadem. Emir kuluyum ben. Vezir-i Azam. Ne dediyse onu yaptım.
Selim, hünkârımız neden herkesi huzuruna çağırdı? Bir malumatın var mı?
Nereden bileyim Bayezid? Ben de senin gibi geldim işte.
Ben biliyorum.
Ahmet Paşa,
Hünkârım,
sen bunca senelik devlet adamısın. Bu siyah hilatın manasını herkesten iyi bilirsin.
bilirim elbet. Sadece siz yüce hünkârımızın emriyle yaptırılır ve her kimin giymesini isterseniz oracıkta idam edilir.
Bugün bu siyah hilatı giyecek zat bu kubbenin altındadır. Hiç kimse benim irademi, benim adaletimi, benim iktidarımı gölgeleyemez. Eğer biri buna kalkışırsa, her kim olursa olsun bedelini canıyla öder. Ahmet Paşa, bugün bu hilatı sen giyeceksin.
Hünkârım, ben ne yaptım, ne kabahat işledim de bu kaftanı bana layık gördünüz?
Sen kabahatini herkesten iyi bilirsin Ahmet Paşa.
Lakin bana söz vermiştiniz. Vezir-i Azamken asla idam etmeyecektiniz.
Hey gafil! Sen kimsin bana şart koşarsın? Seni vezir-i azamlıktan azlediyorum. Derhal mührünü teslim et.
Haksızlık yapıyorsunuz. Hakkımdaki ithamların hepsi asılsız.
Mısır'dan gelen arzuhaller ortada. Defterdar Lütfi Çelebi de suçunu itiraf etti. Sen bana ve devleti aliyeye ihanet ettin. Şehzadem Bayezid'i zor durumda bıraktın.
Hünkârım. Ben hainlik etmedim. Etmem! Bırak, bırak, bırak! Mağrurlanma ey Sultan Süleyman. Senden büyük Allah var. Unutma. Hükmün bu cihanda geçer. Öte cihanda aldığın canların hesabı var.
Demu devran, demu devran, demu devran. Demi pir kerem evliya, gerçi hü.
Rüstem Paşa,
Emredin hünkârım.
yaklaş. Bu mührü sana veriyorum ve seni tekrardan vekili mutlakım tayin ediyorum.
Rüstem kulunuzu ihya ettiniz. İnşallah layık olurum.
İnşallah. Aksi halde bu defa senin de akıbetin Ahmet Paşa'nınkine benzer. Çekilebilirsin. Hayırlara vesile olur inşallah.